Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kalp piliyle yaşayan ve geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanan elli sekiz yaşındaki Tunç Kökkaya hayatını kaybetti. Kökkaya'nın ani ölümüyle yıkılan Cenk Eren, Işın Karaca, Seda Sayan ve Özgür Aras yaşadığı büyük acıyı sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Sanat dünyasının sevilen isimlerinden Tunç Kökkaya elli sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. Ünlü ismin sevenlerinden edindiğimiz bilgilere göre kalp piliyle yaşayan Kökkaya geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandı ve virüsün akciğerlerine bulaşmasıyla evinde fenalaşarak hayatını kaybetti. elli sekiz yaşında hayata gözlerini yuman Tunç Kökkaya bugün ikindi namazına mütakiben Zincirlikuyu mezarlığında son yolculuğuna uğurlanacak. Kökkaya'nın ölümü başta ailesi olmak üzere sanat dünyasını yıktı. Ölüm haberini alan birçok ünlü isim sosyal medya hesaplarından ard arda paylaşımlar yaptı. İşte ünlü isimlerin Tunç Kökkaya paylaşımları şu şekilde. Işın Karaca şunları yazdı. İnanmak istemiyorum gelen haberlere. Yattığın yer nurla dolsun anneanne. Allah geride kalan tüm aile ve dostlarına sabırlar versin. Çok üzgünüm dedi. Deniz Seki ise şunları söyledi. Hiç iyi değilim, çok üzgünüm. Canımın bir parçasını bugün toprağa veriyoruz. Hala inanamıyorum, kendimde değilim, kabullenemiyorum. Tunç'u annem, anneannem çok severdi beni. Benim de seni ne kadar çok sevdiğimi bilirdin. Hep sana kıymet bilenim, kıymetlim derdim. Tunç şimdi gittin, yoksun. İyi ki hayatıma mucize kalbinle dokundun. Hiçbir zaman unutulmayacaksın. Sonsuz emeklerin için çok teşekkür ederim. Hakkını helal et. Seni çok ama çok seviyorum yazdım. Özgür Aras şunları söyledi. Tüm sevdikleri teker teker gider mi bir insanın? Benim gidiyor. Sadece arkalarından tarifsiz bir acı çekerek nefes almaya devam ediyorum. Ölüm Allah'ın emri. En yakın dostum, sırdaşım Tunç da gitti. Hayat devam edecek. Ben yaşamaya devam edeceğim ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Geçirdiğimiz yirmi üç yıl, bunun son on yılı ben senin hakkını asla ödeyemem. Bana olan sabrın, koruyuculuğun, sevgin için çok teşekkür ederim. Beni benden çok düşünen adam. Her gökyüzüne baktığımda bana bir işaret yolla, ben hissedeyim korunduğumu. Allah'ım seni yattığın yerde incitmesin. Sen biliyorsun ama bir kez daha söyleyeyim. Seni çok seviyorum canım Tunç yazdı. Seda Sayan ise nurlar içinde yat anneanne Tunç yazdı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.